Ah, hapşıracağım, hapşıracağım. Evet arkadaşlar, daha demin bir nezle olduğum için hapşırma <laughs> olayı gerçekleşti, neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir hastayım diye ıhlamur falan kaynatacağım. Onları içeceğim işte ve keyif vlog gibi bir şey olacak bu sanırım. Ihlamur şu anda kaynatmak için şuna basıyorum sanırım. Bir de buna basıyorum. Evet. Tam bilmiyorum ama inşallah sesim düzgün geliyordur ve inşallah doğru yaparım. Şimdi bas, buna da basıyorum. Hazır mıyız? Bastım. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi bayağı bir zaman geçti. Oldu. Şöyle gözükmüyor ama olsun. Şimdi bardağımıza dökelim, bir tane bardak alalım ve dökelim. Evet arkadaşlar, bakın hasta olduğum için. Şöyle. Bundan bayağı bir kullandım sanırım. Kokusuna bakın. Güzel kokuyor mu? Open. Yok, kapa. Başka ne yapacağız ki? <laughs> Evet şöyle. Arkadaşlar gerçekten yani. Burada ne yazıyor? Doğadan yazıyor. Aferin doğaya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada Işıl Güler'i izliyorum. Açtım. Bu Işıl, bu arkadaşı, bu da arkadaşı. Şu ikisi kardeşler arkadaşı, bu da Işıl. Evet, böyle işte arkadaşlar. Halı. <laughs> Evet. Burada da çekirdeğimiz var. Bunu yiyeceğiz ama bitmiş gözükmüyor mu? Oysa ki daha yeni açtım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım şimdi bay bay. Sizlere ben keyfimi yapacağım. Arada da herhalde çekerim, çekmem bilmiyorum. Arkadaşlar sesimden dolayı çok özür dilerim. Hastayım, ne yapabilirim yani. Sesim oraya pek yansıyor mu bilmiyorum ama sesim gerçekten çok değişik. Evet şimdi ne yapalım? Ihlamur içeceğiz. İyileşmek için mecbur. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi ıhlamur içeceğim. Aa, öleceğim galiba. <laughs> Ihlamurun tadını pek sevmiyorum ama iyileşmek için içmek zorundayım. Evet. Burada çekirdeğimiz var. Burada da izlediğimiz şey var. Evet. Tadı ben ıhlamur aslında pek sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyorsunuzdur biliyorum ama ben pek sevmiyorum. Evet. O zaman ne yapalım? Bir dahaki videoda görüşelim. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Bye bye. <laughs>